diyoruz? Babanın yanına gidiyoruz ama babanın yanına gitmeden önce ablaya kitap almamız gerek. Asel sen hı hı. o elindeki ne? Hı hı. Robot uzaylı mı? Hı hı. Ay çok güzelmiş. Bakabilir miyim? Hı hı. Ay Asel. Hı hı. Bu robot sana bir arkadaşından hediye gelmişti. Hatırlıyor musun hı hı. sen küçükken? Benim babam. Aa, sen biliyor musun robotlar da kitap okumayı çok seviyor. Gel bakalım. Ne oldu? Aynen. Efendim? Ha, Asel. Ay uzaylı aracı bu. bu. Dur Uzaylı Du, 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 du. Elindeki robot uzaylıya mı gördüler yoksa? Evet. sen sakla onu hemen. Çabuk sakla. Sakla. Koy çanta mı? Anne. Koy çanta mı? Koy. Bende. Almasınlar. Bende. Gel. Bende. Gel sen. Umarım Sen sanki birini arıyorlar sağına soluna bakıyorlar baksana. Nerede? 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 Ay ya sen. Uzaylı bize yaklaştı. Ayya bize yaklaştı. Merhaba. Biz uzaylı robotu arıyoruz. Gördünüz mü? Hayır görmedik Asel sen Neden? Sakın söyleme tamam mı Neden? Bizim de aylarca Robotumuz e kayıp Biz de onu arıyoruz ama bulamadık Küçük kız Neden? Robotumuzu görürsen bize söyler misin Lütfen Neden? Evet evet Söylediniz Söylediniz de Söyleriz söyleriz. Tamam Tabii ki söyleriz. Tamam o zaman. Siz burada ne bekliyorsunuz? Araba bekliyoruz. Araba bekliyoruz. Nereye gidiyorsunuz ki? Babada. Selim babasının yanına gideceğiz. Baba baba, baba beni Tamam o zaman. Küçük kız Robot'u görürsen bize söyle. Hayır, hayır, hayır. görmedim. Görmedik ama görürsek söyleyeceğiz değil mi Hasan? Tamam. Tamam o zaman. Size iyi günler. Ne? O çatı evini ben gördüm. Düşman. Kız sen daha küçücüksün Ne rujun Abla beni verdi Kim verdi Abla Kurtulduk Evet kurtulduk Asel Başardık çak. Umarım Asel aracıyla yetişmez bize Umarım izimizi kaybederiz evet. Hadi bakalım Kurtulduk ondan Oh be